Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Antalya halkına hizmet etmek
boynumun borcudur.
Antalya'mızın güzelliğine sahip çıkıyoruz. Palmiye ağaçlarına zarar veren kırmızı palmiye böcekleriyle ilaçlama yöntemleriyle mücadele ediyoruz. Karavan Park ile düzen geliyor. Konyaaltı'nda altı bin metrekarelik alanı Karavan Park'a dönüştürüyoruz. Yerelden kalkınmaya devam ediyoruz. Vatandaşlarımıza uzmanlar eşliğinde modern arıcılık eğitimi verdik. Beykonak'ta açtığımız sulama tesisi ile tarımı yeniden canlandırdık. Deprem bölgesinde bulunan ve Antalya'mızda ağırladığımız eğitim materyali bulmakta zorluk çeken lise ve üniversite öğrencilerine hazırlık kitabı desteği sağlıyoruz. Tarımı geleceğe taşıyoruz. dört yılda açık ve kapalı sulama sistemlerine yüz milyon T L yatırım bütçesi harcadık. Konyaaltı sahilini yaza hazırlıyoruz. Sahilde bulunan donatıların bakım ve onarım çalışmalarını gerçekleştirdik.